Selamlar sevgiler arkadaşlar, hoş geldiniz. Yine mükemmel efsanevi savaş yapacağız arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bin tane dinozorumuz var. T-Rex var arkadaşlar. bin adet. Evet, bin tane T-Rex'in karşısındaysa muhteşem süper kötü Thanos var arkadaşlar. Sonsuzluk eldivenini taktı görmüş olduğunuz gibi ve dinozorlara meydan okuyor. Bakalım bin tane T-Rex'i yenebilecek mi? Hadi bakayım arkadaşlar, videoyu beğenin, kanala abone değilsek abone olalım ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Savaşı başlattım. Şimdi Thanos'u saldım arkadaşlar. Thanos bin tane T-Rex'e saldıracak. Bakalım bin tane T-Rex'in işini bitirebilecek mi? Evet, T-Rex'ler de geliyor. Geldiler abi. Daha önce Hulkbuster'la kapıştırdım. Hulkbuster yendi. Evet, şimdi Thanos'u göreceğiz. Aman Allah'ım arkadaşlar, Thanos vurduğunu indiriveriyor. Vurduğunu indiriveriyor. Thanos'a yaklaşmak ne mümkün. Şuna bakın bak, gelir gelmez kaç tanesi düştü. Şöyle bir yukarıdan da göstereyim. Bin tane olduğunu bir görün. Bakın daha bir sürü dinozor var arkadaşlar. Şu anda Thanos çok hızlı bir şekilde bir kısmını öldürdü. Nerede Thanos'u göremiyorum ben bu arada. Thanos nerede acaba? Ha şurada. Thanos'u kelinden tanırım arkadaşlar. Abicim şu anda T-Rex'ler ne yapıyor biliyor musunuz? Üstüne basmaya çalışıyor. Kafasını ezmeye çalışıyor. Şöyle bakalım. Evet. yüz tanesini öldürmüş. Geriye kaldı sekiz yüz doksan. Evet. yüz on tanesini öldürmüş. Ee, şimdi Thanos'cum neredesin? Seni bir görelim. Thanos. Thanos hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor. Thanos şu anda cesetlerin arasında ilerlemeye çalışıyor arkadaşlar. İndirdiği T-Rex'lerin arasında T-Rex'in de gözü kapanmış. Şuna bakar mısınız? Gözü ne hale gelmiş. Evet. Canım benim, gözün mü çapaklandı senin ya? Şimdi bu, bu arkadaşı ne yapıyor burada? Bir dakika bak, bu, bu ne yapıyor burada? Allah Allah. Bu da tek başına uzaktan izliyor galiba maçı. Aha bir dakika. Thanos, Thanos zıplıyordu en son. Thanos burada zıplamalar mıplamalar bir şeyler yaptı. Bakalım kaç tanesini indirecek arkadaşlar. Thanos'un da gücüne bakmak istiyorum bir anda. Şöyle yapalım mı? Bakın şimdi Thanos'un gücünü bir ölçelim. Şöyle bir gelelim. Aradan Thanos'u alabilirsem Thanos'u alacağım, bir canına bakacağım. Hiçbir şey gözükmüyor. Thanos neredesin kardeş? Thanos'a bir izin verin gençler de bir Thanos'u bulayım. Aha şurada. Aha. Oo arkadaşlar iki milyon canı var Thanos'un, görüyor musunuz? Bakın. Thanos'un iki milyon canı var. Thanos'u şöyle biraz kaçırayım. Thanos'un koşması da çok güzel değil mi ya? Şuna bak. <laughs> Hemen salıyorum seni. Evet. Şimdi aralara tekrar daldı abi Thanos. Arkadaşlar Thanos'un iki milyon canı var. Bayağı yüksek. Acaba T-Rex'lerin canı kaç? Bir de onlara bakalım. Şunu alalım. Aa, on binmiş arkadaşlar. on bin canı var T-Rex'lerin ama tek yumrukta ölüyorlar. Nasıl olacak bu iş? Anlamadım gitti. Evet. Maçı bir tık hızlandıracağım, bakalım ne olacak. Şimdi maçı bayağı bir hızlandırdım. Şöyle yukarıdan da bir bakalım.
Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Thanos hızlı bir şekilde T-Rex'lerin işini bitiriyor. Acaba T-Rex mi kazanacak yoksa Thanos mu, birazdan anlayacağız. bin tane T-Rex'e karşı mücadele vermek gerçekten çok zor olacak. Bir Thanos'u görebilsek, arada derede görebiliyoruz ama şöyle biraz daha yukarıya. Hah, Thanos ortalara daldı arkadaşlar. Thanos'u var ya şu anda çatır çutur ısırıyorlar. Evet Thanos'cum neredesin? Şurada bir ölen e, T-Rex'leri görüyorum sadece ama Thanos'u göremiyorum. Evet, Thanos da şu ortada bir yerde. Aha tamam, şimdi Thanos'u görebildik. Bakın Thanos burada. Bu arada arkadaşlar hasta olmuşum. Covid olmuşum maalesef. O yüzden sesim böyle boru gibi. Yapacak bir şey yok. İnşallah tez zamanda iyileşiriz. Şimdi neredeydi bu? Bakayım. Aha burada. Tamam, gördük. Gördük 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 abicim. Bu kadar dinozor kaldı. Şuna bakar mısınız? Burası et yığını doldu. Et yığını. Tamam, bunlar dursun da bu hayvanları şey yapalım ya. Kedileri köpekleri mama yapsınlar bari. Alsınlar, arayalım da belediyeyi. Bu ne arkadaş? Dile bak. Neyse gelelim asıl konuya. Neredesin sen Thanos? Thanos büyük ihtimalle nalları dikecek arkadaşlar. Ya Thanos ölecek. Bir dakika dur bakayım bir yukarıdan. Ya da dinozorlar ölecek. Bilemedim şimdi. Bakın maçı o kadar da hızlandırdım arkadaşlar. Bin tane T-Rex var ya. Bin tane T-Rex. Şimdi artık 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 sona doğru yaklaştık arkadaşlar. Thanos'un çok fazla canı gitti. Oyunda da gece olmak üzere güneş batıyor. Bir de Thanos'u görebilsek çok tatlı olacak. Thanos şurada. Biraz yaklaşayım. Aha da bulduk Thanos'u arkadaşlar. Sonunda Thanos'u görebildim. Evet, T-Rex'ler teker teker düşerken artık bir avuç T-Rex kaldı. İnanılır gibi değil. Bir avuç, bir avuç. Evet. Yalnız var ya çatır çutur öldürmüyor mu? Şuna bakın. Abici vurduğunu indiriyor. Demek ki neymiş? Bir tane Thanos bin tane T-Rex'e bedel. Evet. Son, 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 son. Hadi bakayım. Thanos kardeş. Kaç tane kaldı burada? on tane toplasan yoktur ha. Eyvah arkadaşlar, görüyor musunuz Thanos'u? Abi bin tane adamı öldürdü ya. Bakayım Thanos'un canı kaçmış. Oo arkadaşlar Thanos'un da canı bayağı bir azalmış. Az kalsın ölüyormuş yani. iki bin tane olsa öldürmüş. Hadi bakayım bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.